Çok büyük bir afet yaşadı Türkiye.
Evet.
Etkileri de kolay kolay geçecek gibi değil. Orada yaşayanların hele bunu unutması mümkün değil. Türkiye'nin hafızasına kazınmış büyük bir afet. Ama afette sadece insanlarımızı kaybetmedik. Ciddi anlamda bir ekonomik kayıp da var. Daha hatta buraya Çevre Şehircilik Bakanı da geldiğinde açıkladı. Ciddi 100 milyar doları bulan bir kayıp var. İşin sanayi tarafı da çok önemli. Yani oradaki o bölgedeki sanayi tesisleri, sanayi yapısı da çok etkilendi. Ne kadarlık bir hasar var sanayi anlamında?
Evet. Tabii bu 11 il Türkiye'de üretim ve sanayi anlamında çok özel bir bölgeye tekabül ediyor. Bakın gayri safi yurt içi hasıla içerisinde Türkiye genelinde sanayinin payı %27 iken bu 11 ilin ortalaması %40'ları geçiyor. Dolayısıyla burada çok ciddi bir üretim kapasitesi, burada çok ciddi bir üretim yatırımı var. Tabii deprem felaketinden canlarımız gitti, çok etkilendik. Hala o yaraları sarmak için büyük bir gayretle mücadele ediyoruz. Ama aynı zamanda üretim noktasında da çok ciddi kayıplar yaşadık. Biz tabii ki ilk günden itibaren sahada gerek sanayiye olan desteklerimizi daha iyi hale getirebilmek, gerek üreticilerle küçük sanayi esnafından büyük ISO 500'deki sanayi kuruluşuna kadar bütün paydaşlarımızla beraber yol yürümek için alandayız. Gerekli hasar tespitlerini yaptık. Bizim tahminlerimize göre o 11 ildeki sanayideki yıkımın maliyeti 170 milyar lira seviyesinde.
170 milyar TL.
Evet, TL.
Sadece sanayideki tesislerin fiziksel hasarı.
Evet. Fiziksel hasar burada, stok kayıpları, yerine koyma maliyetleri. Dolayısıyla bu hasarı nasıl acaba izale ederiz? Tekrar buradaki başta küçük sanayi esnafı olmak üzere üreticilerimizi nasıl ayağa kaldırabiliriz? Bununla ilgili de çok ciddi desteklerimizi ortaya koyduk. Bunları da uygulamaya devam ediyoruz. Yeni desteklerimizi de tasarlayıp uygulamaya devam ediyoruz. Baktığımızda bölgede 5500'e yakın üretim tesisinde hasar oluştuğunu görüyoruz. Burada sanayi sitesinde yıkılan dükkanlar var. Bunları yerine koyabilmek için Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber hızlıca yeni sanayi, küçük sanayi siteleri inşa etmek üzere çalışmalarımıza başladık. Bölgede 10.000'e yakın sanayi dükkanı inşa edeceğiz. Bunun yanında tabii büyük sanayi tesisleri, zarar gören sanayi tesisleri var. Bunların bir kısmının sigortası var, bir kısmının sigortası yok. Burada da aslında biz bölgeyi tekrar bir cazibe merkezi haline getirmek, yatırımları tekrar bölgeye çekmek üzere bölgesel teşviklerimizi devreye soktuk.
Ne kadar süre içinde planlıyorsunuz bu bahsettiğiniz sanayi anlamında çarkların yavaş yavaş yeniden dönmeye başlaması planlamanız ne zaman?
Şöyle, şu anda tabii zarar gören tesisler hariç, yani yıkıma uğrayan tesisler hariç aşağı yukarı bütün tesislerde az ya da çok üretim başlamış durumda.
Başladı.
Dolayısıyla şu anda çarklar bölgede zaten dönüyor. Ama bu yıkılan sanayi sitelerini yerine koymak için biz de bir senede bunların inşaatını tamamlamak için gayret gösteriyoruz. Özellikle küçük esnafımızı, üretici esnafımızı o sanayi sitelerine yerleştirmek istiyoruz. Ama bunun yanında büyük sanayi kuruluşlarını bölgeye çekmek, organize sanayi bölgelerinde yatırımları hızlandırmak için de cazibe merkezleri programı diye bir programımız var. Biz o 11 ilin yıkıma uğramış ilçelerinde yatırım yapan bütün müteşebbislere 6. bölge teşviklerini vereceğiz. Bu bizim en büyük teşviğimiz ve buraya gelip yatırım yapan müteşebbislerimiz vergisel avantajlardan, sigorta primi avantajlarından, yatırıma katkı oranlarından faiz desteğine kadar birçok destekten faydalanabilecekler. Bu bölgenin bizden bir numaralı talebiydi. Biz cazibe merkezleri programını devreye aldık. Artık o bölgeye gidip yatırım yapmak avantajlı olacağı için çok daha hızlı bir şekilde aslında orada çarkları harekete geçirmiş olacağız. Bunun yanında zarara uğrayan özellikle küçük orta işletmelerimize dönüp KOSGEB'le acil destek kredisi programını devreye aldık. Burada da zarara uğrayan işletmelerin zarar boyutlarına ve işletmenin kapasitesine göre 1,5 milyon liraya kadar faizsiz kredi desteği veriyoruz. Bunun yanında kalkınma ajanslarıyla özellikle küçük esnafa dönük geçici sanayi, geçici dükkanlar kuruyoruz, çarşılar kuruyoruz. Oradaki esnafı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili yine AFAD koordinasyonunda yaptığımız geçici dükkanlar var, çarşılar var. Biz şunun farkındayız. Eğer biz o bölgeyi eski haline döndürmek istiyorsak, biz mutlaka orada üretimi ve ticareti ayağa kaldırmak mecburiyetindeyiz. İnsanlar tekrar bir gelire kavuşmaları gerekiyor. Bu manada da yaptığımız yatırımların, verdiğimiz desteklerin şu anda işlemeye başladığını görebiliyoruz. Üretim çarkları dönmeye başladı. Esnafımız yavaş yavaş geçici çarşılarda ticaretini yapmaya başladı. Ama bölgede hangi şehirde, hangi ilçede ihtiyaç varsa biz oralara yoğunlaşarak bu desteklerimizi vermeye devam edeceğiz.